Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün altmış sekiz taş biriktirdim. Full Brawl Pass kastım ya beşinci kademeden beri. İşte ondan sonra falan filan adımı değiştirecektim aslında ama dükkana bir kostüm gelmiş. Yengeç Kral Tick elli dokuz taşa. Bunu alacağım. Hemen alayım. Dönüyor Tick. Arkadaşlar, bu çok kısa bir video olacak. Random birine istek atmayacağım şimdilik. Ama çok kısa olacak. Yengeç Kral Tick. Çok güzel kostüm. Bunu şimdilik oynamayı düşünmüyorum ya. Neyse arkadaşlar. beş bin kupa olmama da az kalmış. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.